Güç dışarıdan süper güç, içine bir de bakmak lazım. Ee, haber maratonumuzun bu ilk e, turuna son noktayı koyacağız ama S M S'ler göndermişsiniz, sağ olunuz, onları okumadan olmaz. K P S S puanları dört puan düşürüldü. Hala bir açıklama yapılmadı. Öğretmenler olarak mağdur bırakıldık. Hükümet biraz da bizlerle ilgilensin deniliyor bir S M S'te. Ee, Yiğit Ertuğrul Özkök de istifa etsin deniliyor. Hürriyete yazıklar, yazıklar olsun deniliyor. Melih Gökçek Emin Çölaşan'la uğraşacağına kurak Ankara'sına su getirsin diyenler var. Trabzonspor'a yapılan haksızlıklar durdurulsun artık diyen var. Samsun'dan iş sahası, Samsun'a iş sahası yapılmasını istiyoruz. İşsiziz, geziyoruz diyenler var. Ve bir de e, lütfen tarafsız haber yapın. Ayrıca sunucunuzun haberleri sunuş, sunuş şekli çok ucuzca. Dünkü çömezi haber sunucusu yapmanız da gayri ciddi bir davranış demiş Songül isimli bir izleyicimiz de. bin dokuz yüz doksan yediden beri haber yapmaya çalışıyorum sizler için, muhabirlik yapıyorum. Tam otuz yaşındayım, bu mesleği seviyorum ve izninizle beğendiğiniz, izlediğiniz sürece yapmaya devam edeceğim. Haber maratonumuz devam ediyor. Aldırma, vur yüreğim vur diyecek Sertab Erener. Birazdan buradayız.